Bugün Fatma ablanın hobi bahçesindeyiz. Geçen yıldan dikili olan soğanlar yeşermiş. Şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Bahçeyi şöyle bir genel olarak göstereyim. Bahçede kirazla vişne ağaçları var. Vişne ağaçları yapraklarını açacak. Kiraz ağacı da domurlanmış. Çiçeğini yaprağını açacak. Açtığı zaman da çekim yapacağım. Tabiat her haliyle canlanmış. Çiçeklerini açmış. Her taraftan bahar kokusu hissediliyor. Armut ağacının çiçekleri açmak üzere. Şöyle gösteriyorum. Kayısı ağaçları çiçeklerini açmış, dökmüş. Her taraftan bahar kokusu geliyor. Şimdi şehriyeli bulgur pilavı pişirmek için ona ocak yeri hazırlayacağım. Toprağı eşeceğim. Güzelce. Tavayı koyabileceğimiz şekilde bir ocak yeri hazırlıyorum. Küçük bir ocak yaptım. Ateşi yaktım. Şimdi şehriyeyi üzerine koyacağım. Tavanın etrafını deterjanladım. Yıkaması kolay olsun diye. Yarım çay bardağı şehriye var. 2 su bardağı bulgur. 1 çay bardağı sıvı yağ. Yarım yemek kaşığı da tereyağı kullandım. Şimdi şehriyeyi kavuruyorum. Şehriye yavaş yavaş kavruluyor. Ocağın altı da çok yavaş bir şekilde yanıyor. Hızlı çalışılmaz. Şehriye kavruldu. Şimdi bulgurunu boşaltacağım. Pilavımızın 2 su bardağı. Tuz isteğe bağlı.
Bulgur kavrulduktan sonra suyunu boşaltacağım. Pilavın tuzunu serptim. Şimdi de suyunu vereceğim. Semaverde ısıttığımız sıcak sudan koydum. Pilavda su ölçüsü şöyle: bulgur ortaya doğru itilir. Eğer üzeri suyla kapanmıyorsa biraz daha su konacak demektir. Ben biraz daha su bırakıyorum pilava. Hafif suyunu çekince kapağını kapatacağım. Ocağın altını biraz daha azaltacağım. Şu an görüyorsunuz. Yavaş yavaş yanıyor. Pilav küçük küçük kaynıyor. Zaten altını çok hafif yakıyorum. Birazdan hazır olur. Pilav pişmek üzere. Altını devamlı az bir şekilde yakıyoruz. Yavaş yavaş. Pilav suyunu çekti. Kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Ateşin altındaki odunu da alıyorum. 5-10 dakikaya pilavımız hazır. Bulgur pilavımız hazır. Hobi bahçesinde hazırlayıp pişirdiğim. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.